Geçen eğitim döneminin uzaktan olması nedeniyle çocukların örgün eğitimden kopacağı endişesi vardı. O endişe Milli Eğitim Bakanlığı'nın raporuna göre ne yazık ki gerçek oldu. Önceki yıla göre bu yıl yüz elli altı bin az öğrenci var okullarda.
Bizim ülkemizde öğrenci sayımız her yıl küçük artışlar da olsa bir miktar artarak devam ediyor. Ama geçtiğimiz yılla bu yıl arasında yüz elli altı bin öğrenci farkı var.
Milli Eğitim Bakanlığı bugün kayıtlı olarak kendisini de kabul ettiği yüz elli altı bin öğrencinin nerede olduğu sorusunu önce onlar sormalı. Bu çocuklar nerede?
Eğitimciler bu sorunun yanıtını arıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu sorunun cevabının peşine düşmesini istiyor. Bakanlığın raporuna göre eğitim gören öğrenci sayısının artması gerekirken geçen yıla göre yüz elli altı bin öğrenci azaldı. Yani salgın döneminde korkulan oldu. yüz elli altı bin öğrenci eğitimden uzaklaştı. Eğitimciler bu çocuklar nerede diye soruyor.
Çocuk işçiliği yaşı sekiz dokuzlara kadar inmiş durumda. Bu çocuklar sanayide, tarımda, hizmet sektöründe ya da sokakta, e, çalışmak durumundalar. Hep
Bu çocuklar bu ülkenin yoksul aile çocukları. Bu ülkedeki işçi sınıfının parçası olan ailelerin çocukları olduğunu görüyoruz.
ülkemizdeki medreseler, kaçak merdiven altı eğitim, sözde eğitim kurumları arttı. Binlerce, milyonlarca çocuğumuz buralara gitmek durumunda kaldı.
Uzaktan eğitimin çocukları örgün eğitimden uzaklaştırması tüm eğitimcilerin endişesiydi. Ancak salgın kötüye gitti, okullar kapandı. Şimdi aynısı olmasın diye veliler de eğitimciler de Milli Eğitim Bakanlığı'nı tedbir almaya çağırıyor.
Salgının ikinci haftasında en az altı yüz on bir sınıf karantinaya alınmıştır. Her gün, her saat yeni vakalar, yeni karantina haberleri almaya da devam ediyoruz. İşte bu yüzden her geçen gün kaygılarımız daha da artıyor.
Tüm sınıfları vaka veya yakın temas nedeniyle kapatılmadı. Okullarımızda elektronik takip sistemi kurduk. Her bir okuldaki aşı olma durumu, P C R yaptırması gereken kişiler anlık olarak Sağlık Bakanlığı'ndan bilgi alabilen bir sistem var.
Kapanan okul yok ama karantinada onlarca sınıf var. iki yüze yakın okulda da ikili eğitime geçildi. Ancak çok daha fazla kalabalık sınıf var. Özellikle tadilat geciktiği için birleştirilen okullarda öğrencilerin sosyal mesafeyi korumaları mümkün gözükmüyor. Veliler, eğitimciler tedirgin. yüz elli altı bin öğrenci nerede sorusuysa yanıtsız.
Ne derslik ihtiyacı, ne öğretmen ihtiyacı, ne yardımcı personel ihtiyacı, ne akademisyen ihtiyacı, ne de nerede bu çocuklar sorusunu soran bir anlayışın olmadığını üzülerek görüyoruz.